Merkezi sinir sistemi. Merkezi sinir sistemi beyin ve omuriliğin dışındaki incelememiz gereken üç katlı zara sahip. Nasıl? Hem beynimiz üç katlı zarla hem de omuriliğimizin dışı üç katlı zarla çevrili. Bunların en dıştaki sert zar, en içteki ince zar ve aralarını bunların arasını dolduran örümceksi zardan oluşuyorlar. En dıştaki olduğu için en böyle koruyucu olan sert zarımız. Kafatasına yapışık ama bilmemiz gerekiyor ki omurlara yapışık değil arkadaşlar. Örümceksi zara baktık. E şimdi ikisinin arasında bulunan zar dedik. Diğer zarların arasında onları bağ doku lifleriyle birbirine bağlayan zar. Sert zarla ince zarı bağ doku lifleriyle birbirine bağlayan zar. Bu lifler yüzünden örümcek ağı gibi görünüyor. O yüzden örümceksi zar diyoruz. İnce zara bakalım. İnce zar en içteki, en merkeze yakın taraftaki zar. Bol miktarda kan damarıyla besle, besleme görevini gerçekleştiriyor. Çünkü kanın içinde besin var, oksijen var vesaire. Kan damarlarının içindeki kanla besliyor. Bol miktarda ince zarın içinde kan damarı mevcut. Beyne baktık. Beynimizin görevi nedir? Beynimizin görevi bilgileri gelen bilgileri gelen verileri değerlendirmektir. Bu değerlendirme sonucu bir emir oluşturmak, bu emri de göndermek. Nereye göndereceğiz? Yani işte neresiye, e, nerede cevap verilecekse oraya göndereceğiz. Beynimiz ön, orta ve arka olmak üzere üç kısımdan meydana geliyor. Ön, orta ve arka. Şimdi ön beyine bakalım. Ön beynin hep bu beynin kısımları ayrılıyor. Ön, orta, arka önde ayrılıyor. İşte o önün bir parçası da ayrılıyor vesaire. O yüzden birazcık böyle karmaşık gibi görünebilir size. Yapmamız gereken şey şu. Yavaş yavaş öğrenmeye çalışmak. Bir anda kendinize yüklenmeyin. Hepsini aynı anda öğreneceğim diye bir yanlış bir algı olmasın zihninizde. Tekrar ede tekrar ede zaten öğrenilir. Şimdi bu ön beyinle başlıyoruz. Ön beyin uç kısmı uç beyin ve ara beyin olmak üzere iki kısımda inceleniyor. Ön beyin beynimizin en kocaman, en büyük bölümü gençler. Uç beyine baktık. Uç beyin, beyin yarım küreleri olarak da adlandırılıyor. Daha önce duymuşsunuzdur mutlaka. Hani sağ beyin, sol beyin vesaire diye. Uç beyin, diğer adı beyin yarım küreleri. Neden? Uç beyinde sağ ve sol yarım küreler var. Sağ ve sol yarım kürelerle ilgili bilmemiz gereken en temel bilgi, sağ yarım küreye soldan gelen uyarılar ulaşır.
Ve sağ yarımküre sol tarafa emir verir. Sağdan gelen uyarılar ise sol yarımküreye ulaşır. Sol yarımkürede cevabı, yani sağ tarafı yine ne yapar? Emir verir, ona cevap verir. Yani sağ sola, sol sağa, yani çapraz yaparak e, değerlendirme gerçekleşiyor. Şimdi bakalım Rolando yarığı neymiş? Rolando yarığı ünlü bir yarık arkadaşlar. Neden? Hep böyle ismi geçer, hep sorularda karşımıza çıkar. Rolando yarığı nerede? Ona bakalım. Ön lob ile lob bölüm ön kısım ile ön parça ile yani yan lobu ayıran boyuna değil yalnız enine, boyuna değil, boyuna değil yuvarlağı düşündüğünüz zaman elin enine olan girintidir. Girinti neden? Beynimizin en dışı böyle girintili çıkıntılı ya, o girintilerden e, enine olan ön lob ile yan lobu birbirinden ayıran girinti olmuş oluyor gençler. Rolando yarığının arka kısmında duyu nöronlar, ön kısmında ise motor nöronlar bulunur gençler. Bu önemli. Arka kısım duyu nöronlar, ön kısım motor nöronlar. Hatırlarsanız duyulardan gelen uyartıları alanlar duyu nöronlarıydı. Cevapları götürenler de motor nöronlarıydı. Beyin yarım küreleri alttan, alt taraftan beyin üçgeniyle, üst taraftan ise nasırlı cisimle birbirlerine bağlantılılardır. Beyin yarım küreleri sağ ve sol yarım küreler, alttan beyin üçgeniyle, üstten de nasırlı cisimle birbirleriyle bağlantı kurmuş oluyorlar. Uç beyin dışta gri olan boz madde, buna gri madde de diyor bazı kaynaklar. İçte ak maddeden, rengi daha açık ak maddeden oluşuyor. Yani uç beyni aldığınızda, onu kestiğinizde dış kısmına baktığınızda daha koyu mikroskopta gözlemleniyor. İç kısmına baktığınız daha böyle açık renkte gözlemleniyor. Uç beynin dış kısmında neden koyu renk gözlemleniyor diye baktığımızda koyu renkli olmasına neden olan nöronların somaları, yani nöronların gövdeleri ve dendrit kısımları var. Ama daha açık renkli olan miyelin kılıflı aksonlar iç tarafta bulunuyor. Bu yüzden zaten miyelin yüzünden o miyelinli aksonlar daha açık beyaz renkte bulunuyorlar. Miyelin, hani dikkat ederseniz e, lipidli, yağlı bir maddeydi. Bu yüzden işte yağın da normal rengi böyle sarımtırak değil mi? Daha böyle açık renk, e, beyazımtırak bir renktir. O yüzden miyelinli aksonların bulunduğu iç kısım beyaz renkte oluyor. Uç beyin Ee, uç beynin beyin kabuğu e, işte diye düş, e, isimlendirdiğimiz yere ayrıca biz korteks de diyoruz. Korteks e, kabuk demek zaten arkadaşlar. Yani beyin kabuğu da aynı şey, korteks de aynı şey. Şimdi uç beyin üstünün kıvrım kıvrım olduğu beyin kıs- kısmı e, ve beyin kabuğunun yer aldığı o kısım boz renkte görünüyor. Yani dış kısmı zaten ne dedik? Boz renkli dedik. Devam edelim. Beyin yarım küreleri vardı ya, hani sol beyin ve sağ beyin yarım küreleri vardı. O sol ve sağ beynin kontrol ettiği bazı özel e, alanlar var. Mesela diyelim sol beyni daha gelişmiş bir insanın e, matematiksel zekası ve bilim yapabilme kabiliyeti daha fazla olmuş oluyor. Sayısal becerileri daha fazla olmuş oluyor. Analitik düşünmesi, mantıklı düşünmesi, karar verme yeteneği, yazım becerisi, bir kurgu mesela yazması vesaire. Ee, sağ elini kontrolü ve dil becerisi sol beyni gelişmiş insanların daha gelişmiş oluyor. Peki sağ beyni gelişmiş insanların nesi daha iyi, hangi özellikleri daha üstün? Sağ beyni gelişmiş insanlar daha böyle sanatsal, müzik zekası, hayal kurma, yaratıcı olma, sezgilerle sezgilerini kullanma, kavrama, bütüncül bir şekilde, analitik değil de bütüncül bir düşünceye sahip olma. Analitik daha parça parça, küçük küçük ayrıştıra ayrıştıra ama burada daha bütüncül, daha böyle resmin geneline bakma durumu söz konusu. Sol el kontrolü daha gelişmiş ve üç boyutu algılama sağ beyni gelişmiş insanlarda daha kolay gerçekleşiyor. Şimdi e, siz sayısalcısınız ve sayısalcı olduğunuza göre herhalde sizin sol beyniniz biraz daha gelişmiş olabilir. Tabii bir bireyden bireye farklılık gösterebilir. Beyin yarım kürelerinin bölümlerine bakalım. Beyin yarım kürelerinin beynin beyin yarım küreleri sol beyin ve sağ beyin vardı. O yarım küreleri ön lob, yan lob, şakak lobları ve arka lob diye ne oluyor? Bölünmelere ayrılıyor. Bu bölümlerin de latincelerini kullanıyor M E B arkadaşlar genellikle. Bu yüzden bilmemiz gerekiyor. Mesela ön loba frontal lob deniyor. Yan loba parietal lob, şakak lobuna temporal lob deniyor. Arka loba ise oksipital lob deniyor. İsimleri çok güzel değil mi? Ben çok seviyorum bunları. Duymayı da seviyorum, söylemeyi de. Frontal, parietal, temporal ve oksipital loblar diye dört bölüme ayrılıyor. Neresi? Beyin yarım küreleri.
Bütün bu işte frontal, parietal, temporal ve oksipital loblar motor aktivitelerin başlayabilmesi için ve başlamış bu aktivitelerin yürütülmesi için görev yapıyor. Hepsi. Ve hepsi işte frontal, parietal, oksipital ve temporal lobların hepsi duysal verilerin yürütülmesi, devam edilmesi yani ve birbirleriyle entegrasyonu, birbirlerine uyumu, birbirleri iç içe haberleşmeleri mesela birbirleriyle ilişki halinde yürümelerine e, yine e, aktivite olarak katkı sağlıyor. Peki hepsi beraber bunu yapıyor da ayrı ayrı görevlerini, ayrı ayrı nelerle uğraşıyorlar? Mesela frontal lob yani ön lob problem çözmeyle ilgili çalışıyor. Karar vermeyle ilgili çalışıyor. Konsantrasyonla ilgili çalışıyor. Daha çok böyle aynı olan şeyleri yan yana yazmaya çalıştım. Harekete geçiyor. Kendisini denetliyor. Kişiliğini denetliyor. Yeteneklerini fark ediyor. Ha evet kendimi denetledim ve onun sonucunda yeteneğimi fark ettim diyor. İşleri planlıyor. Şundan sonra bu, bundan sonra şu tahminlerde bulunuyor. Ve davranışlarını kontrol ediyor. Bu tahminlere göre davranışlarını kontrol ediyor. İskelet kaslarını istemli çalıştırırız. Buna dikkat edin. İskelet kaslarını kontrol ediyor. Bu yüzden istemli kas hareketlerini de yine frontal lob sağlıyor. Duyguları ifade ediyor. Mesela diyoruz ki sen benim can arkadaşımsın, kankam diyoruz değil mi? Konuşuyor. Bunların hepsini frontal lob yapıyor. Peki yan lob yani parietal lob ne yapıyordu? Parietal lob yine böyle e, bunları böyle beraber yazmaya çalıştım. İkişer ikişer. Bakın şurada bunda üç. Ba, e, birbirleriyle bağlantılı olanları. Mesela dokunuyor. Dokunma algısı basınçla da ilgili. Bu basıncı da yine parietal lob değerlendiriyor. Akademik beceriliği, matematiksel hesaplamaları, matematiğiniz iyi mi? Şu matematik yok mu şu matematik? Hep parietal lobun suçu demek ki. Matematik iyi olmadığın zaman fizik ve biyolojide zaten değil mi? Biraz sıkıntıya giriyor. Ama şöyle düşünebilirsiniz. Eğer matematik mesela bir yere kadar geliyor da ondan sonrası e, e, ondan sonraki netleri artıramıyorsanız bu eksik kısmınızı biyolojiyle tamamlayabilirsiniz. Bu size fevkalade yardımcı olacaktır gençler. Sonra konuşmayı algılıyor. Hmm, evet şunu söyledi. Okuma yazma becerileri yine parietal lob tarafından. Boyutu, şekli, değil mi? Renkleri ay, e, algılıyor. Tat almayı, koku almayı. Bu hele koku arkadaşlar çok böyle e, eski bir, e, çok eski bizim evrimsel gelişim sürecimizde de böyle temel e, duyusal algılarımızdan biri. Beraber. Hatta zaten değil mi? Genellikle kokusunu algılayamadığımız şeyin tadını da algılayamıyoruz. Titreme, temas, sıcaklık ve ağrı. Ağrı da yine parietal lobla değerlendiriliyor.
Peki şakak lobu ne yapıyor? Şakak lobu. Şakaklarınız nerenizde? Şu başınızın değil mi? Böyle şakaklarımızı aa, ağrıdı diye ovarız ya, oralar arkadaşlar. Yan taraflar. Şimdi duyma, dili anlama, yani duyduğun şeyi dili anlama, ses, duyduğun sesleri algılama, hmm, kedi sesi mi, köpek sesi mi, ne sesi vesaire, bir insan konuşuyor, nece konuşuyor, bunların hepsini algılama, bilgi edinme, bir şey öğrenme, o bir şeyi hafızasına geçirme, yüzleri hafıza yine için tanıma. Ee, mesela burada genellikle aile üyelerinin yüzleri daha iyi hafızamıza yerleştiriyormuşuz. Annemizin yüzünü daha iyi hafızamıza yerleştiriyormuşuz arkadaşlar. Bunu unuttuğumuzu zannediyormuşuz ama unutmuyormuşuz. Enteresan bir bilgi işte bu da. Düzenleme, bu öğrendiklerini düzenleme ve öğrendiklerini hafızasını hepsini sınıflandırma, gruplama yani bu taraf, bu temporal lobun mahareti. Kokuyu alma, alabilme, kokuyu alabilme ve duyu, duyguların denetimi. Koku neredeydi bir de? Az önce söyledim, yan lob tarafından da yine kokuyla ilgili bir şeyler söyleyebiliriz. Her ikisinde de ortak. Bunu da anladık. Geçiyorum. Arka loba geldim. Arka lobun adı oksipital lob. Burası beni çok enteresan. Yani bu çok heyecanlandırır. Neden çok, neden çok heyecanlandırır? Mesela arka lob ve kafatasımızın en arkası ya. Ne ışık var ne bir şey var. Oraya asla ışık giremez. Zaten kafatasıyla da örtülü durumda arkadaşlar. Bu ışığın hiç olmadığı bir yerde görme yorumlanıyor. Görme duygusu algılanıyor. Görme alanı orası. Yani arka lob, oksipital lob görme alanı. Bu çok ilginç ve çok güzel, çok muhteşem bir durum arkadaşlar. Yani hani e, böyle e, hiç ışığın olmadığı bir yerde normalde bir canlı yaşasa zaten o canlının görmesi bile, gözü bile gelişmiyor. Ama bizim gözümüz tamam ışığı algılıyor ama bunun değerlendirildiği alan hiç ışığın gitmediği bir alan. Çok böyle güzel bir, e, çok enteresan bir durum. Okuduğunu yine e, gördüğünü de algıladı, okuduğunu algıladı, yazıları görüp okuyoruz ya ve bunu zihinsel olarak da canlandırdı. Hani normalde rengiyle, e, hatta böyle şekliyle bir şeyi kafamızda canlandırırız ya. Burası da bu arka oksipital lob tarafından kontrol ediliyor. Gayet güzel bir bölüm. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize başarılar dilerim.